Çekiyor. on kilo un gitti arkadaşlar. Bak katılığına böyle olacak bak. Katılığı böyle olacak. Yoğurdum ben bunu hindi. Şöyle toplayacağım. Laylon örteceğim üstüne. Cıvık etmeyin. Cıvık ettim zor oluyor. Bak kıpkırmızı oldu. Bunu eledin mi bunları, bu kabukları eledin mi gidiyor. Acılı yaptım ben. Can bacılarımı unutmuşum. yirmi ile şey attım içine. Geçen seneden kalan tarhanamı da attım bir tabak. Mayalansın diye. Bacım bakın can bacılarım bak pişirdim. Sabah pişirmişmişim, soğudu bak. Bir bu dolu ile. Bak o dolu. Beş tane yumurta kıracağım içine. Bunu oğdum. Bak burada sarımsak ezdim. Sarımsağım var. İçine atacaklarım. Bak kese yoğurdum. Tuzum var. Buradan nane atacağım arkadaşlar. Bak bir kova böyle yoğurdum var. Marketten aldım. Bunlarla şimdi bak unum var orada. altı kiloya yakın unum var. Şimdi bunları buraya dökeceğim can bacılarım. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi yıkadım. Nohudumu döküyorum. Robotla çektik nohudumuzu, hazırladık sabahtan her şeyimizi, malzememiz hazır. Sarımsağımı atayım arkadaşlarım. Bugün karacağım yirmi gün duracak işte, bir iki haftaya yakın eşkiyor, bir de dinleniyor. yirmi bir gün var anca şey diyor biz. Ondan sonra şey diyor. Yumurtalarımızı kırayım dur. Dur sen. Sen bak yukarıdan çekeyim bari.
Burada bak kese yoğurdum var arkadaşlar. Bir kilodan fazla. Bunu <clears throat> Bunu da yarısını döküyorum. Bu kovanın da yarısını döktüm arkadaşlarım. Nane atacağım buraya bak. Bu kadar nane attım arkadaşlarım. Tuzunu atayım. İki avuç da tuzunu attım. Şimdi malzemelerimizin hepsi böyle hazır bak. Hiç su katmıyor biz içine bak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yedirmek nasip etsin ağız tadıyla inşallah. Kanerenin hiç ağzı dili durmuyor kanere. Kapat. Günaydın can bacılarım. Hayırlı sabahlar. Cümleten hayırlı sabahlar. Sabahınız mübarek olsun. Tarhana yapacağım bak, sizinle yapalım diye size göstereyim arkadaşlarım. Bak.
Dünden düdükle nohudumu haşladım bak tarhanamın içine. Biz nohudu iyicene pişiriyor böyle düdüklüde, çekeceğim şimdi bunu nohutta. Bu bir. Bak bunlar böyle acı biber içeceğim bu kadar hemen. Şu kadarcık. yedi sekiz tane. Bir bağ maydanozum var. Bunu da içeceğim. Kapya biberim var bak. iki kilo bunu aldırdım eşime düneyin. Burada dört kilo domatesim var. Onu kıydım arkadaşlar. Şimdi bunları bu tenceremde pişireceğim. Bak şu tenceremi. İlk işin soğanlarımı kıyacağım. Bir kilodan fazla da soğan var arkadaşlar. Soğanın şöyle kabuklarını hemen soyacağım. Pişireceğim ben bunları, kaynatacağım. Bak şöyle. Soğan katmıyordum ben. Komşular hep katıyor. Bıyıla dedim böyle yapayım. Kese yoğurdum var iki kilo. Bir kova nohut var, marketten yoğurt getirttim can bacılarım. Onu katacağım. Şimdi bunu koyacağım. Aygazda kaynayacak bu. Soğuduğumu da ilistirden geçireceğim ya da blenderle ezeceğim ben bunu içine. Soğuyunca karacağım tarhanamı arkadaşlar. Nasılsınız can bacılarım? İyi misiniz? Allah sağlık, iyilik versin. Düneyin aşuremi yaptım. Allah kabul etsin. Aşuremi dağıttım düneyin. Soğan acı. Çok su koyun bari önüme. Aygazın üstüne kaynatacağım bunu bacım. Domateslerimi kıydım. Bunları da temizleyeceğim böyle işlerini. Şöyle şeylerini alacağım şunların pisini. Tertemiz edeceğim böyle. Çekirdeğini falan alacağım. Böyle kıyacağım bak. Hamur gibi oluyor bu. Kaynattım mı daha güzel oluyor. Hemen ediveriyorum. Ondan sonra yoğuracağım tarhanayı.
Yoğurdum da kese yoğurdu alırdım arkadaşlar düneyin. kırk alıyorduk yoğurdu. elli liradan altmış liraya çıkmış yoğurt. Kudurmuş millet iyicene kudurasıcalar. Başını yesinler inşallah kudursunlar. Her şey şeyin dibine kurdu, bir şey yapamıyor. Sarımsak içeceğim arkadaşlar, beş altı dişte. Gözlerim mavi ya. Pek yaktı gözlerim. Puh. Allah öldürdü beni. Bak canlarım, soğanı kıydım, acı biber kıydım. Şöyle acı kıydım beş altı tane. Kapya biberimi kıydım. Böyle sıra sıra hindi domatesimi dökeceğim. Pişireyim birazdan da karar. Kararkana sarımsak atacak, nane atacak, kuru nane, tuz. Yumurta kıracağım yedi sekiz tane içine. Bu böyle pişecek şimdi. Tuzunu ekleyeceğim, pişireceğim bunu arkadaşlar. Şunu da eklemedim. Tuz ver de kim şuradan. Naylonu veriyor yavrum.
Bunu şimdi pişireceğim arkadaşlar. Suya koyacağım ayıkaz olsun.